Müge Anlı'da günlerdir işlenen Mustafa Özbay olayında son dakika gelişmesi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mustafa Özbay olayında baş şüpheliler yeğenleri Selim Özbay ve Hüseyin Özbay tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bildiğiniz gibi Mustafa Özbay olayında 6 kişi gözaltına alınmıştı. 4 kişi serbest bırakılırken baş şüpheli yeğenler Selim Özbay ve Hüseyin Özbay tutuklandı. Bu olayda onların parmağı olduğu kesin gibi görünüyor. Olaydan sonra yeni telefon ve hat çıkarmaları, olay sonrasında ise yeni kıyafetlerini yok etmeleri ve araçlarına kan çıkması bu olayı sonuçlandırdığı gibi bir şey. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.